İslam alemi yarın Gadir-i Hum bayramını kutlayacak. Gadir-i Hum peygamberimizin Hazreti Ali'yi müminlerin emiri ve imam tayin ettiği gün. Bugünün anlam ve önemi üzerine Profesör Doktor Haydar Baş bir mesaj yayınladı. Bültenimize BTP liderinin Gadir-i Hum mesajıyla başlıyoruz.
İslam aleminde Zilhicce'nin 18. günü bayram olarak kutlanmaktadır. Bu bayrama Gadir-i Hum Bayramı denilmektedir. Buna göre yarın İslam aleminin Gadir-i Hum Bayramı'dır. Mübarek olsun. Hac vazifesinden dönerken Gadir-i Hum denilen mevkide Peygamber aleyhisselam 124 bin sahabesine Hazreti Ali'yi müminlerin emiri olarak tanıtmıştır. Resulullah Arafat'ta irad ettiği hutbede iman ve İslam esaslarını anlatmış, insan haklarını İslam açısından beyan etmiştir. Gadir hutbesi ise Allah'ın emriyle Hazreti Ali'yi imam tayin ettiğini ümmetine bildirdiği hutbedir. Gadir hadisi bugünün sünni dünyasında siyasi gerekçelerle tartışılmak istense de hadiste hiçbir şüpheye yer yoktur. Bu hadis 220 sünni alimin eserinde yer almaktadır. Resulullah hac farizasını yerine getirip Medine'ye doğru yola çıktı. Küfe'ye varmadan Gadir-i Hum denilen yere gelindiğinde Cebrail nazil olup "Ey Muhammed! Allah Azze ve Celle sana selam ediyor ve şöyle buyuruyor. Ey Resul! Rabbinden sana indirileni tebliğ et, duyur. Eğer bunu yapmazsan o takdirde onun risaletini sana gönderdiğini tebliğ etmemiş, duyurmamış olursun. Ve Allah seni insanlardan korur. Maide 67. ayetin nazil olmasıyla Hazreti Peygamber sahabelerinin önde olanlarının geriye çağrılmasını, geridekilerin orada toplanmalarını emretti. Orada bulunanlara ağaçların altının temizlenmesi ve minber şeklinde taşların üst üste toplanmasını emir buyurdu. İnsanların iyi görebilmesi için üzerine çıktı. Allah'a hamdü sena ederek başladığı hutbesinde 6 yerde Hazreti Ali Efendimizin müminlerin emiri olduğunu buyurdu. Yani Maide 67. ayetin nazil olmasından sonra irade edilen bu hutbe göstermektedir ki Hazreti Ali'nin halife oluşu bizzat Allah'ın emriyledir. Bu hutbenin 6 yerinde imamlığın Hazreti Ali'nin olduğu belirtilmiştir. 1. Ali bin Ebu Talip benim kardeşimdir, vasimdir, halifemdir ve benden sonraki halifemdir. 2. Allah Resulü'nün halifesi odur. Müminlerin emiri odur. Allah tarafından tayin edilen hidayet imamı odur. 3. Ey insanlar! Bu Ali'dir. O benim kardeşimdir. Vasim, ilmimi toplayan ve ümmetim arasında iman eden kimseler üzerindeki halifemdir.
4. Ey insanlar! Ben hilafet emrini kıyamet gününe kadar imamet veraseti olarak neslime emanet ediyorum. 5. Ali Allah tarafından tayin edilen imamdır. 6. Benden sonra Ali Allah'ın emriyle sizin veliniz ve imamınızdır. İmamet makamı ondan sonra da Allah ve Resulü ile görüşeceğiniz güne kadar onun evlatlarından olan benim neslimin hakkıdır. Gadir-i Hum hutbesinin yer aldığı 220 sünni kaynaktan bazıları şöyledir. 1. Zemahşeri Rabiul Ebrar adlı eserinde. 2. İmam Fahri Razi Erbain'de bütün ümmetin bu hadis üzerine icma ettiğini söylemektedir. 3. İbni Haldun Tarih kitabının mukaddimesinde. 4. Hatibi Bağdadi Tarihi Bağdadi eserinde. 5. Nişaburi Tefsirül Garibul Kur'an eserinde. 6. Mir Seyit Ali Hemadani Meveddetül Kurba eserinde. 7. İbni Kesir Bidaye Cilt 5 sayfa 212'de. 8. Ahmet İbni Hanbel Müsned Cilt 4 sayfa 164, 165, 281'de. 9. Celaleddin Suyuti Durul Mensur'da. 10. İbni Cevzi Tezkiretül Havasil Ümme sayfa 17'de. 11. Nesai Hasais Hadis No 66, 95, 96'da. 12. Buhari Tarih Cilt 1 sayfa 375'te. 13. Nişaburi Sahih Cilt 2 sayfa 325'te. Sadece Taberi El Velayet fi Tariki Hadisil Gadir adlı eserinde 70'ten fazla şekilde Hazreti Peygamber'den Gadir-i Hum hadisesini nakletmiştir. Bu kaynakların hepsi sünni eserlerdir. Bütün bu delillerden sonra Peygamber aleyhisselam yerine halife bırakmamıştır şüphesine kesinlikle gerek kalmamıştır. Zira İslam itikadında halife tayini nasb iledir. Din kurumunun başındaki kişinin insanların veya bir şahsın iradesiyle seçilip tayin edilmesi mümkün değildir. Böyle bir şeyi kabul edersek her insan kendi iradesinin üstündeki iradeyi tayin ve tespit edecektir ki burada bir keyfiyet ortaya çıkar. Bu usul de demokratik bir usul olur. İtikadi konularda böyle bir keyfilik söz konusu olamaz. Dinimize göre imamet makamı bir imamı diğerine Allah'ın emriyle miras bıraktığı bir makamdır. Nitekim Ehl-i Beyt imamlarının bu konuda pek çok hadisleri vardır. Birini aktaralım. Ammar bin Eşas şöyle rivayet etti. İmam Cafer'in şöyle dediğini duydum. Siz bizden birinin imamlığı dilediği kimseye vasiyet ettiğini mi sanıyorsunuz? Hayır, vallahi bilakis bu Allah'tan peygamberine verilen bir ahittir. Ehli Beyt'ten emaneti alan kişi kendisinden sonrakine aktarmıştır derken emir gelip sahibini bulmuştur. İmametin Hazreti Ali'nin ve onun evlatlarının hakkı olduğu ile ilgili İmam Gazali'nin görüşüyle konuya son verelim.
Fakat hilafet hususunda delil bütün açıklığıyla ortaya çıktı ve konu aydınlandı. Cumhur, Müslümanların tamamına yakın çoğunluğu, Gadir-i Hum hutbesindeki hadisin metninde şeksiz şüphesiz tam icma ve ittifak ettiler. Orada Resulullah şöyle buyuruyor: Ben kimin idarecisiysem Ali de onun idarecisi ve velisidir. İmam Gazali'nin Sırrül Alemeyn ve Keşfi Mafid Dareyn sayfa 16-18. Dolayısıyla icmaya ve icma ile sabit naslara aykırı olarak teviller üretmek batıldır. Eğer onun hilafetini kurtarmak için icma hasıl olmuştu derseniz şüphesiz bu da doğru değildir. Çünkü onun hilafetinde icma yoktur. Nasıl olsun ki Hazreti Abbas ve evlatları, Hazreti Ali ve zevcesi Hazreti Fatıma ve evlatlarının hiçbirisi biat halkasında bulunmadılar. Dahası Sakife'de bulunanların bile birçoğu muhalefet ederek oradan ayrıldılar. İmam Gazali, Sırrül Alemeyn ve Keşf-i Mafid Dareyn, sayfa 16-18. Profesör Doktor Haydar Baş.